Dünyanın tadını çıkarıp bir cennet bahçesine çevirmek aslında bizim elimizde olan bir şey. O yüzden kendimizi itikatsızlığımız noktasında veyahut da inancımızdaki noksaniyetten dolayı dünyada bunaltıyoruz. Sıkıntılara sokuyoruz, kederlere sokuyoruz. Kendimizi perişan ediyoruz. Hiç gerek yok efendim. Bakın her iki cihan saadeti de hem dünya hem ahiret saadeti de mümkündür. Bu mutluluğu kendinizden esirgemeyin. Kendinizi bu mutlulukla buluşturun efendim. Bir defa yaşama fırsatı verilmiş. İkinci bir defa dünyaya gelip de şu hayattan istifade etme fırsatı bizler için yok. Artık bu sonsuz yolculukta ahiret yurdunda yolculuğumuz devam edecek. Sonsuza kadar devam eden bir yolculuk. O yüzden bu sonsuzluk içerisinde elimize geçmiş bir tane dünya fırsatı var. Ve bu fırsatı kaçırmayalım. Bu bir imtihandır. Başımızı dünyanın bütün telaşına sokup da, bütün derdimizi dünya yapıp da ahireti unutup, Rabbimizi unutup, ölümü unutup kendimizi bu dünya hayatının içerisinde bunaltmayalım değerli dostlarım.